Seni tutayım ben istersen daha rahat sen.
Gece çok şiddetli yağmur yağdığından dolayı buradaki istinat duvarı şişme yapmış. Burada 4 tane araç vardı. Bu öndeki araç bizim. İşte arabaların üstünde taşlar çökmüş. Bizim de sabah haberimiz oldu. Geldik. İşte tutanak falan tutuldu ama yani afet sonuçta biraz kötü oldu. Sağlık olsun. En azından cana geleceğine mala gelsin. Çökmüş. En erken gelen kişi 8'de gelmiş. 8'den beri işte uğraşıyoruz burada. Yani kimse cana gelmedi ama sadece mala geldi. Şükür. İşte yağmur hala devam ediyor. İnşallah başka insanlara zarar gelmemiştir. Yani aracın ön tarafında sıkıntı yok. Arkasında cam patlamış. İşte bagaj kısmı çökmüş. Ortalama 5-10 bin lira bir zararı vardır.
Geceliğin çok şiddetli yağmurdan sular birikerek duvarın arasına girdi. Duvar da tabii yağmur girince su bol olarak aktığı için şişti. Şişince duvar yıkıldı ve bizim arabaların üzerine gördüğünüz gibi oldu işte. Allah can... Yok yok, geceliğin zaten park halindeydi bu arabaların hepsi. Park halinde olmasa Allah korusun yani sakat durum görüyorsunuz yani. İnşallah başka zarar olmasın, ne yapalım, olan olmuş, cana gelmesin, mala gelsin. Takdir Allah'ın. Ne bileyim hani 20'den aşağı çıkmaz bu yani. 20'den aşağı çıkmaz yani. Zaten arabanın kendisi o kadar diyor zaten. Hayırlısıyla bakalım. Nasip neyse o.
Mikrofonu kapat, mikrofonu.